Bu spor merkezi faaliyetine emeği geçen bütün büyüklerimiz ve faydalanacak bütün insanlarımıza sağlık, afiyetler ihsan eyle. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Hayırlara vesile olması için Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı mübarek etsin diyoruz. Nice güzel hizmetler ediyoruz. Teşekkürler Esenyurt.
Saygıdeğer misafirler, programımıza katılan tüm konukları ve sevgili gençleri selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Böyle güzide bir tesise benim ismimin verilmesi beni sonsuz derecede mutlu etti, memnun etti. Tüm destek verenlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tekrar bugün katılımımızdan dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu tesisin bütün Esenyurt'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım lütfen buyurun.
Saygıdeğer Kaymakamım, değerli ilçe başkanım, milletvekili adaylarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız başkanları, mesai arkadaşlarım, mahallemizin çok değerli sakinleri, Esenyurt halkı ve sevgili sporcu gençlerimiz, yavrularımız. Bugün buraya bu hakikaten güzel bir tesis açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu işe yaramaz bir park, balizi yatağı olan bir park eskiden bilenler bilir, bu mahallenin sakinleri çok daha iyi bilir. Şimdi mahallenin çocuklarının, spor yapmak isteyenlerin, ders çalışmak isteyenlerin merkezi haline dönüştü ve bu mahallede katma değer kazandırdı. Zaten bizim işimiz, insanımız nerede yaşıyorsa onun bölgesine bir yatırımı, bir belediye yatırımını, bir devlet yatırımını kazandırmak suretiyle oraya katma değer, yani onun malının değerini artırmak, yaşamını kolaylaştırmak. Hemen 100 metre yukarıda sağda da sağlık ocağımız da bitmek üzere. Yani bu Aşık Veysel, pardon Hacı Bektaş Veli aslında caddesi burası.
Bu bölgenin, mağdur olan bölgenin, mezbere olan bölgenin bugünkü bu hali bir merkez haline dönüşmesi burada yaşayanlar için, balkondan bakan teyzelerim için de oldukça keyif verici ve bu hizmetleri de yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli hazırun, sevgili gençler, sizlere tavsiyem, bizim tesislerimizden istifade edin. Velilere söylüyorum, çocuklarınızı yazın bizim spor müdürlüğümüze emanet ediniz. Çocuklarınızı sokaktaki tehlikelerden, bağımlılıktan, bariciden, uyuşturucudan, her türlü kötülükten korumak için bedenlerini, vücutlarını geliştirmek, dolayısıyla onlarla beraber de zekasını geliştirmek üzere bizim tesislerimize, bizim müdürlüğümüze, bizim öğretmenlerimize emanet ediniz. Korkmayın, biz onları alıyoruz, getiriyoruz, sizden para da istemiyoruz. Çok büyük masraflar yapıyoruz. Sporla ilgili yıllık bizim bütçe giderimiz aşağı yukarı 20 trilyon. Yani 20 trilyon bütçeye para harcıyoruz. Düşünün 2003'teki Esenyurt Belediye bütçesi, yani ben gelmeden bir sene önceki yılın bütçesi 20.2 trilyon. Biz bugün sadece spora 20 trilyon para harcıyoruz. Bunun da sebebi çok fazla genç çocuğumuzun olması ve bu çocuklara bizim bir baba şefkatiyle, bir devlet baba şefkatiyle, bir belediye baba ne derseniz deyin, sahip çıkmamız, onları korumamız, geleceğe, büyük Türkiye'ye, yeniden büyük Türkiye'ye giden yolda sağlıklı bir nesle kavuşmak. Onun için de velilere özellikle rica ediyorum. Belki yaz geliyor, önümüz yaz. Köylere gidebilirsiniz, memlekete gidebilirsiniz ama burada kalanlar lütfen çocuklarını bize teslim etsinler. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Sadece bu ülkede kardeşlik olsun, birlik olsun, beraberlik olsun. İnsanlar birbirini sevsin, neslimiz güzelleşsin, neslimiz gelişsin, bayrağına sahip çıksın, devletine sahip çıksın, milletine sahip çıksın, bunu istiyoruz. Başka da gayemiz yok. Hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Hayırlara vesile olması için Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı mübarek etsin diyoruz. Nice güzel hizmetler ediyoruz. Teşekkürler Esenyurt.
Merkezi açtık. İçerisinde yüzme ve diğer spor dalları, jimnastik, aerobik olmak üzere. Kültür alanında ise kütüphanemiz ve dersliklerimiz var. 1000'e yakın öğrencimiz var. Sadece etüt sınıflarında ve aşağı yukarı 1000 civarında da şu anda burada sporcu var.
Bize park ile beraber 20 trilyon lira mal olmuş bir yer. Oldukça güzel bir şey. Tam mahallelerin ortasında. Halkın tam yürüyerek ulaşacağı bir yerde. Çok güzel bir tesis. Hayırlı olsun diyorum.
Vallahi ben belediye başkanımıza teşekkür ederim yani. Zaten biliyorsun bütün okuldaki öğrencilerimiz geliyor. Mahallede oturan hanımefendiler, beyefendiler yüzmeye geliyor. Spor imkanı sağlıyorlar ve buralarda spor yapan öğrencilerimiz okullarında daha başarılı oluyorlar. Onunla biz test ettik yapılan araştırmalarla. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Ayrıca belediye başkan yardımcısı Mustafa Akboğa adını aldı biliyorsunuz. Böylece ismi de ölümsüzleşti. Ayrıca belediye başkanımıza böyle bir isimlendirmeden dolayı da teşekkür ederiz. Çok güzel bir olay. Esenyurt hayırlı olsun.
Bugünle ilgili gençlerimizin, çocuklarımızın böyle bir tesise gelecek olmaları çok güzel. Tüm mahalle yani yürüyüş mesafesinde böyle bir imkana sahip. Bu çok güzel bir şey. Başkanımızın açtığı bu yolda biz de elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz her şey için.